Evet arkadaşlar, Bingöl'ümüzün tandır pişirme ekmek yeri ve bu da yeni yeni çıkan sıcak ekmekler. Şu kızarmışlığa bakar mısınız? İşte bunlar da hamurlarımız. Böyle sıcak kızarmış nar gibi. Maşallah ellerine sağlık. Çok süper yapılmış. Ve ekmeğimizi tandıra vurduk yine. Asırlar önce bulunan bu yöntem gerçekten süper bir şey. Tandır. Tandır ekmeği. Ekmeğimiz yavaş yavaş kızarmaya başlayacak. Ve bunlar da kızarılmış şekli pişmiş ekmeğimiz. Aslında buna böyle bir tavuk şişleyip aşağı doğru uzatacaksın. Ay be.